Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle kendi bahçemden toplamış olduğum asma yapraklarımı salamura yapacağım. Onun videosunu çekmek istedim. İleride çocuklarıma lazım olur. Onlar da sizin gibi YouTube'dan izlesinler. Şimdi suyumu koydum, kaynamaya başladı arkadaşlar. Bu aşamada ben suyuma bayağı bir tuz atıyorum. Ve makarna haşlar gibi değil de biraz daha fazla. Şöyle avucumla bir avuç desem daha doğru olur. Şimdi tuzlu suda haşlayacağım yapraklarımı. Şimdi suyumun altını açıyorum. Bu arada şişelerimi de hazır edeyim. Yapraklarım şöyle şurada dursun. Arkadaşlar suyum kaynıyor. Şimdi şöyle bir deste yaprağımı alıyorum. Şöyle maşamın içerisinde suyumun içerisine dandırıyorum. Şöyle yaklaşık yarım dakika bütün yapraklarımı ıslanması lazım. Haşlama demeyelim de buna biz ıslatma diyelim. Çünkü çok fazla haşlamıyorum. Şimdi bunu böyle çıkarıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hemen direkt kavanozumun içine yerleştiriyorum. Şöyle şu şekil. Bakın şöyle tekrardan şöyle suda bekletiyorum. Yapraklarımın rengi dönene kadar. Çünkü yapraklarım oldukça taze arkadaşlar. Çok fazla haşlayıp da öldürmüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi aynı bu şekil yine tekrar şişemin içerisine yerleştiriyorum. Şimdi bu aşamayı bütün yapraklarıma yapacağım arkadaşlar. Aslında siz bunu bütün yaprakları hepsini birden toptan haşlayıp büyük bir şişe de yapabilirsiniz. Ama büyük şişe yaptığınız zaman açtığınızda bozulma yapabilir. Ben böyle birer sarmalık, yani bir tencerelik yaprağı bir şişeye hazırlıyorum.
Şöyle açıp sarmamızı sardığımız zaman geride fazladan yaprağımız kalmamış olur. Çünkü bunu böyle turşu gibi düşünün. Kapağını açtığınız zaman bitirmeniz gerekiyor. Bitirmezseniz üzerinde böyle beyaz beyaz porpozlanmalar olacaktır. Bunu böyle güzel bastıra bastıra dolduracağım. Çok kolay arkadaşlar. İşinizi kolaylaştıracak tüyolar veriyorum. Yoksa siz bunu haşlayacaksınız. üç dört gün tuzlu suda bekleteceksiniz de sonrasında şişeleyeceksiniz. Hiç gerek yok. Bakın hemen haşlıyoruz. Hemen şişeliyoruz. Ağzını kapatacağız. Hazır. Bu şişe sakın gözünüz az gelmesin. Bayağı bir fazla yaprak alıyor arkadaşlar. Şöyle beş kiloluk bir tencere sarmanızı sarabilirsiniz. Tam da böyle asmaların taze taze yaprak zamanı. Bunlar benim asmamın ikinci sefere topladığım yapraklar arkadaşlar. Bir topladım, sardım. Şimdi dedim bunları da şişeleyeyim de kışa hazır olsun. Belki bir de toplar bayrama sararım.
Şöyle iyice bastırıyorum. Şimdi arkadaşlar üzerine yine şöyle bir yemek kaşığı kadar tuz atıyorum. Bu kaya tuzu olur, normal tuz olur. Ben iyotlu tuz kullanıyorum. Şu an elimde kaya tuzum yok. Şimdi yine bu haşlamış olduğumuz yapraklarımızın tuzlu suyundan üzerine döküyorum. Sıcak sıcak. Şöyle kenarlarından hafif esnetiyorum. Boş yer, kuru yer kalmaz. Bakın arkadaşlar. Ağzını sıkı sıkı kapatıp bu şekilde çevireceğim. Yarın sabaha kadar bu şekilde bekleteceğim. Bunun üzerinde suyu var. Onun için yeterli arkadaşlar. Şimdi bakın size ne göstereceğim. Şimdi ben yapraklarımı akşamdan desteledim böyle. Hani birazcık solsunlar, birazcık daha düzenli olsunlar diye. Bakın tepsim plastik olduğu için yapraklarım yanma yapmış. iki üç tanesinin kenarlarında yanmalar oluşmuş. Şimdi bunları da haşlayıp bir önceki şişemin üzerine koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şişelerim bu şekilde yarın sabaha kadar böyle dinlenecekler. Aynı konserve yapar gibi böyle ters çevirdim ki kapakları vakumlu olsun. Umarım hoşunuza gider, denersiniz. Böyle bu şekilde bir sene iki sene kapağı açılmadığı takdirde kesinlikle bozulmaz. Aşırı tuzlu da değil. Yani açınca bir de bir defa yıkamanız yeterli olacaktır. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.